Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki benim bu hafta doğum günümdü ve ben de şöyle bir şey düşündüm bu videoyu hazırlarken. Eğer bu korona muhabbetleri olmasaydı ve dışarıda bir kutlama yapacak olsaydım hangi parfümü tercih ederdim? Eğer oldukça şımarık hissetmek istediğim bir gündeysem ve etrafım çokça böyle kalabalık olacaksa, aile bireyleri de orada benimle beraber olacaksa, arkadaşlarımla beraber e, kesinlikle Sexy Graffiti'yi tercih ederdim Escada'nın. Neden diye soracak olursanız, çünkü bu parfüm hem böyle kırmızı meyveler hem böyle tatlı vanilyatik aromalar hissettiren bir parfüm. Ve bu parfüm sanki böyle birazcık hani cici kız modu için çok uygun bir parfümmüş gibi geliyor. Biraz böyle Barbie bebek tarzı olan parfümlerden, böyle yoğun şekerli tarzı olan kokulardan olduğu için ve bu parfümde sanki böyle o cici kız havasına, o cici kız moduna, böyle ilgi çekmek isteyen kız havasına çok yakışan bir parfüm olur diye düşünüyorum. Hala böyle ailenin küçük göz bebeği tarzında kokabileceğime inanıyorum. Sexy Graffiti parfümün D P'lerde muadili var arkadaşlar. Kodu S on iki olarak geçiyor. Birebir aynıdır. Kesinlikle ben kefilim. Bana güveniyorsanız zaten. Bargello'da ben baktım. Bargello'da sanırım herhangi bir muadilimiz yok Sexy Graffiti için. İkinci tercih edebileceğim parfüm Yves Saint Laurent'in Manifesto isimli parfümü olurdu. Neden Manifesto derseniz de Manifesto'yu eğer aile bireyleri yoksa arkadaşlarımla veya hani kız arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım hep beraber bir gece kulübüne mesela eğlenmeye gidiyorsak tercih edebilirdim. Çünkü Manifesto gerçekten dikkat çekmeyi seven kadınların parfümü diyorum ben. Ve çok böyle burun yakan bir havası var. Çok cool da bir tarz oluşturuyor. Yay, bugünün kızı benim havası için bence çok ideal bir parfüm olurdu. Son derece balzamik kokan bir parfüm. Limonumsu tarzda, bergamotumsu tarzda içerikler bulunduran bir parfüm. Bu parfümün üstünde D P parfümlerde muadili var. Kodu Y üç olarak geçiyor arkadaşlar. Kesinlikle birebir aynısı. Bir diğer tercih edebileceğim parfüm de Gucci'nin Flora isimli parfümü olurdu. Neden ve nerede Gucci Flora diyecek olursanız da Gucci Flora'yı böyle daha yavaş auralı bir ortamda, mesela hafif akşam yemeği yiyebileceğim, böyle manzaralı terasında Cafe de Paris soslu bonfilemi yerken o sırada böyle hafif sürprizlerle beraber pastamın geleceği bir ortamda belki bu parfümü kullanabilirdim. Çünkü bu parfüm böyle çok oryantal ve romantik bir havası olduğunu düşünüyorum. Adının Flora olduğuna bakmayın. Biraz böyle şekerli de bir yanı var. O nedenle yoğun kokan, böyle e, buram buram kokan parfümlerden birisi kesinlikle. Bu parfümü de böyle bir yavaş ortamda tercih edebilirdim. Ve kesinlikle hani bana insanlar aa iyi ki doğdun diye sarıldıkça da bu parfümü hissederlerdi. Bu parfüm içinde D P'lerde muadili var. Kodu G on üç olarak geçiyor. G on üç de yine harika bir muadil.
Bir diğer tercih etmeyi düşünebileceğim parfüm Givenchy'nin L'Interdit isimli parfümü. Bargello parfümde yalnızca muadili var bu kokunun. Kodu üç yüz elli dokuz olarak geçiyor arkadaşlar. D P'de henüz üretimde değil. E, L'Interdit'i ben zaten çıktığı zamandan beri çok beğendiğim parfümler arasında kesinlikle. Özellikle bu yenilenmiş haliyle beraber bana kendini yeniden hatırlatan parfümlerden birisi diyebilirim sizlere. Bu parfümde Audrey Hepburn'un havası var. Yani oldukça klas tarzda kokan bir parfüm. Hem ben buradayım diyor hem sizi böyle çok fazla boğup yoğun, yorucu tatlar vermeyen bir parfüm. Bu anlamda da ben bu parfümü bir ev partisinde kullanırım. Ev partisi tarzında demeyelim de böyle müzik falan da çalmaz da işte yanına pastanın kısırını yaparsın. Aa, oradan annem de işte sarmaları sarıp getirmiştir. Böyle karşılıklı hoş sohbetler eşliğinde çay içerken pastamızı kesebileceğimiz bir ortamda ben bu parfümü tercih ederdim. Çünkü bu parfüm biraz daha böyle slow down bir havası var. Dediğim gibi çok böyle çarpıcı bir parfüm değil. Yani kesinlikle çarpıcı bir parfüm. Hissedilebilir bir koku. Özellikle de bir doğum günü için ama çok da böyle hani e, onu anlatabildim mi sizlere? Çok böyle yorucu bir parfüm değil. Mesela bir Manifesto kadar ağır bir parfüm olduğunu düşünmüyorum. Bir başka tercih edebileceğim parfüm yine Yves Saint Laurent'den Mon Paris isimli parfüm. Parfümümüzün iki tane uygun fiyatlı alternatif var. Biri D P'de, biri de Bargello'da. Bargello kodu iki yüz yirmi yedi olarak geçiyor. D P'de kodu ise Y bir kadın listesinde yer alıyor. Bu parfüm aslında şöyle de bir hikayesi var. Hikayeleştirecek olursam birazcık. Tüm bu korona muhabbetleri olmamış olsaydı aslında benim şöyle bir planım vardı. Daha doğrusu eşim ve benim şöyle bir planımız vardı. O bana dedi ki bir yer seç dedi, senin doğum günün için oraya götüreceğim. Ee, biz hatta planımızı yapmıştık. Normalde doğum günüm için Marmaris'te olmamız gerekiyordu. Bu parfümü de oraya giderken alırdım muhtemelen. Marmaris'te akşam böyle güzel deniz kenarında bir restoranda yemek yerken ben bu parfümü kullanıyor olurdum. Çünkü parfüm son derece çekici bir parfüm. Çok kadınsı bulduğum bir parfüm. İçerisinde kırmızı meyveler, ahududu notaları çok ön plana çıkan bir parfüm. Oldukça da tatlı bulduğum bir parfüm. Evet arkadaşlar, şimdi doğum günümde hangi parfümü kullanacağımı tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum bence. Çünkü tüm bu süreçler, korona süreci hepimizi evlere tıktı birazcık. Çok da böyle kalabalıkça toplanmalara da izin verilmediği için sizce hangisini tercih ediyorum? Tahminlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Tabii ki beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum.